Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün sizlere çantamda ne var videosu çekeceğim. Ben bu tarz videoları severek seyrediyorum. Umarım sizler de severek seyredersiniz. Malum insanların çantalarında neler var merak ediliyor. Hemen geçiyorum. Çantam böyle bir sırt çantası. Şurada bir pomponu var. Bu pomponu ben sonradan ekledim. Bu fermuar açılmıyor. Şurada ve burada toplamda iki fermuar var. Ben ön taraftan bahsedeyim size. Burada benim için kolay ulaşım sağlayabileceğim şeyler var. Örneğin indirimli ulaşım kartım. Hala öğrenciyim. Ben de bundan <laughs> faydalanıyorum. Şöyle bir kedili cüzdan var. Bunun içinde kulaklığım ve müzik çalarım var. Şöyle kulaklığım, iPhone kulaklığı. Bunu Legami'den almıştım. Dağılmasın diye ve birbirine karışmasın diye bunu sarıyorum. Kolaylıkla kullanıyorum bu sayede. Şöyle bir müzik çalarım var. Mandallı. Bir de bunun şarj makinesi var. Bu şekilde burada olduğu zaman hem dağılmıyor hem de kolay şekilde ulaşıyorum. Bir de damla sakızlı falım var. Buna bayılıyorum. Çok severek çiğniyorum. <laughs> 2 adet yeşil çayım var. Yeşil çayı çok seviyorum. Bir ara çok aşırı içiyordum ama şu aralar çok az içiyorum yani. Dala'nın el kremi var. Şöyle. Ön tarafta başka bir şey yok. Büyük tarafa geçersek şöyle ben size göstermeye çalışacağım. İçinde bayağı şey var. Bu küçük cepte hiçbir şey yok. Boş burası. Yani tabii birinci denemem olduğu için artık çantanın içinde ne var ezberledim. <laughs> Şöyle bir tane fatura var. Cüzdanım var. Bu cüzdanı bana annem verdi. Annem uzun süre bu cüzdanı kullandı. Ondan da bana geçti. Cüzdanın bereketi olur mu demeyin. Gerçekten de var. Deri bir cüzdan bu. Şöyle içini göstereyim size. Kartlarım vesaire, kimliğim. Bu tarz şeyler var. İndirim kartları var. Ben bu cüzdanı severek kullanıyorum. Uzun ömürlü. Şöyle gözlüğüm var. Güneş gözlüğüm var içinde. Şöyle <laughs> Takıyorlar yani, takmış olayım. Güneş gözlüğümü yaz kış yanımdan ayırmıyorum. Bu bir gerçek. Hatta denize girmek için de farklı bir güneş gözlüğü kullanıyorum. Şöyle bir cüzdan var. Bunun içinde powerbank'im var. Maalesef bu akıllı telefonlar bizi bu cihazlara mahkum etti. Çünkü çok çabuk şarjları bitiyor. Benim telefonumun da öyle. O yüzden de bunu taşımak zorundayım yanımda. Şöyle bir cüzdan daha var. Bunun içinde ağrı kesici var. Ağrı kesicisiz asla diyorum. Gözlüklerimin camını silmek için bu mendillerden var ama bunlar sanki böyle lekeli mi ıslak mı ne böyle bir şekilde bırakıyor. Hiç hoşuma gitmiyor. Bunlardan sonra tekrar gözlük temizleme beziyle temizliyorum. Burada da bir çok sevdiğimi söylemiştim. Burada da bir falım sakız var. Ve bu da malum günler için ağrı kesici. Bunları hiçbir zaman yanımdan ayırmıyorum. Nereye gidersem gideyim yanımdalar. Bunun içinde ay canım Fuçuko kızlarım var. Bunları çok seviyorum. Hiç yanımdan ayırmıyorum. Üniversitedeki arkadaşlarım da bunları neden sürekli yanında taşıyorsun diye soruyorlardı bana. Ya ben bunları çok seviyorum ama bir türlü fotoğraflarını çekecek vakit bulamıyorum. Bende çok var. Yani bir 15 tane falan var. Hep yanımdalar ama. Oreo atıştırmalık. Çok masum. Kalem kutum. Kalem kutumu Accessorizer'dan almıştım. Ama içindeki kalemlerden bahsedersem bu video çok uzun olur ve sıkılırsınız. Eğer isterseniz bundan da farklı bir videoda bahsedebilirim. Şöyle. Bir adet daha kalemlik gibi bir şey. Bunu nereden aldığımı bilmiyorum ama ben bunun içine dışarı çıkacağım zaman işte allığımı, rujumu, dudağımdaki şu an ruj, balmım ve allık fırçam var. Bunları böyle bütün makyaj çantasını yanıma almak çok ağır olabiliyor. Böyle bunları aldığım zaman benim için daha kolay oluyor. O yüzden bu şekilde alıyorum. Çöp. Şöyle bir dosya var. Çıt çıtlı. Bunun içinde kedimin veteriner kimliği var. Bunu yanımda taşıyorum çünkü acilen kediyi almak için eve gelip çıktığımda bunu evde unutabiliyorum. O yüzden her zaman bu çantamda. Geri koyamadım. Şöyle iki tane defter var. Biri YouTube kanalımla alakalı notları almak için yeni tutmaya başladım bu defteri.
Bir de bu var. Bu da Moleskine markasına ait haftalık ajanda. Snoopy'li. Snoopy'yi çok ama çok seviyorum. Maalesef ülkemizde Snoopy ile alakalı pek bir şey yok. Şöyle ajandamın boş bir sayfasını açarsam, yani dolu dolu mu derseniz evet, ama yansıma yapıyor ama siz göremeyeceksiniz. Dolu dolu bir ajanda maalesef gösteremiyorum. Şöyle burada da not almışım. Şöyle bir haftalık ajanda. Buraya haftalık notları, buraya da genel notları alıyorum. Severek kullanıyorum. Seneye de 2017 senesi içinde bu markanın ajandasını alacağım ama küçük boyunu alacağım. Çünkü bu benim için çantamda çok ıvır zıvır taşıdığım için ağır oluyor. Ne kadar çok için için dedim. Son olarak kitabım. Kitabım bu çantanın içinde, eğer kalem kutumu almayacaksam yanıma, çantam hafif olsun istiyorsam bunun içine birkaç tane kalem ve not defteri atıyorum. Ama şimdi olduğu için yanımda atmadım. Kitabıma yeni başladım. Kibritleri çok seven küçük kız diye. Henüz yani kitapla alakalı yorum yapamayacağım. Çünkü pek bir şey söyleyemem hakkında. Daha ilk birkaç sayfasını okudum. Okuduğum zaman merak ederseniz yorum olarak bırakın. Kitaptan da bahsedeyim size. Bunu sevgili Sergül'den almıştım. Çok seviyorum bunu. Evet arkadaşlar, benim çantamın içindekiler bu kadardı. Bitti, doldu. Yani boşaldı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler çantanızda en çok neyi taşıyorsunuz ya da en çok severek çantadan ayırmadığınız ürün ne? Aşağıya yorum olarak bırakırsanız memnun olurum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmeme olasılığınız da var hani, beğenmediyseniz de butonuna basabilirsiniz. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı, merak ettikleriniz için de yorum bırakmayı unutmayınız lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.